Ben Davut. Sizlerle, sizlerle beraber Roblox oynayacağız. Gördüğünüz gibi Roblox'a girdik. Kas geliştirme oynuyoruz. Adını vereyim, Lift Legends. Buraya geldiğimizde bize para veriyor. Bunlarla beraber de büyüyoruz. Arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bayağı büyüdük. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Roblox. Evet arkadaşlar, böyle büyüyoruz. Sonra arkadaşlar ben buraya geçeceğim. Kardeşim. Girdik gördüğünüz gibi buraya. Bakın oraya geçebiliyoruz. bir B sekiz B girebiliyoruz buraya. Ama onun devamına giremiyoruz. Para yetmiyor. Şimdi arkadaşlar paramızı çoğaltıp devam edeceğiz. Büyüyeceğiz. Devam ediyoruz. Bir dakikada kırk üç seviye olduk. Arkadaşlar. Kanalıma abone olup like attıysanız çok sevinirim. Sevindirirsiniz beni.
Gördüğünüz gibi oynuyorum. Arkadaşlar az önce başladım. Bakın ne kadar oldu. Arkadaşlar bu serinin devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olup abone olup like atmayı unutmayın. Konuşamadım. Çok olduk. Ben böyle olacağını düşünmezdim. Oluyor. Oluyor. Allah Allah. Arkadaşlar benden bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. He, bye. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Tamam. Paramız var. Allah para yetmiyor. <laughs> Ne oldu? Sesini duyun arkadaşlar. Sesim çok çıkan arkadaşlardan özür dilerim. Kulaklık takan arkadaşlardan. üç lira. Ben böyle büyüyeceğimi. Arkadaşlar şuna bakın, iki dakikada ne olduk? Of. Kocaman olduk. Arkadaşlar benden bu kadar. Serinin devam etmesini istiyorsanız videoma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.